Herkese merhaba Orkun. Bugün yine Orkun'un Tepki serisinde gülmeme challenge yapıyoruz. Geçtiğimiz bölümde yabancı Vine'leri izlemiştim ve gülmemeye çalışmıştım. Pek başarılı olmamıştım. Bu sefer de Türk Vine'leri izleyip gülmemeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Hemen başlıyoruz.
Bu sene matematiğin bok gibi gelince sana bir tane özel hoca tuttum. Özel hoca mı? Evet, seneye sınavım var. Haftada iki gün gelip sana matematik anlatacak. yirmi iki on altı.
Ha bu.
Şekli çizdin mi Aykut? Çizdim hocam. Güzel. Bir de kosinüsü almamız lazım. Çünkü kosinüsü almazsak kosinüs küser.
Kosinüs.
Sonra da bölme işlemi yapacağız.
Yok abi, gülmeyeceğim. Bak bu bölümde bu bölümde gerçekten gülmeyeceğim.
Çok basit. Ters çevirip çarpacaksın. Çarpacaksın. Şekli çizdim hocam. Az yaklaştır oğlum, göremiyorum ya. Buyurun. Ha tamam. Şimdi ona bir tane yukarı dikme.
Bu adam iyi mimik yapıyor abi.
Abla ne yapıyorsun abla, iyi misin?
Anlamadım.
Bir telefona bakabilir miyim saat kaç diye? He? Ya bağırma, telefona bakacağım.
Neden böyle bir şey yapıyorlar?
Abla.
Neden teyze o kutunun içinde?
Lan yamuk.
Neden ayı teyzeyi öldürmeye çalışıyor?
Bağırma diyor. Ne bağırıyor?
Bir tane de adam neden dublaj yapıyor?
Telefona bakacağım saat kaç?
Maç ertelenmiş.
Ha, Tayfun Yılmaz'mış.
Cüneyt'e Survivor. Ulan o nedir?
Bu Snapchat.
Siktir git, Allah senin belanı versin. Babanı maymun ettim maymun. Allah senin belanı versin hayırsız var.
Abi insanlar yağmurlu havalarda böyle tatlı olur, ıslak.
Çok fazla Halil izledim, o yüzden gülmeyeceğim.
Saç ne ya?
Atakan da bayağı tatlı.
Merhaba. Merhaba. Hanımlar hoş geldiniz.
Ha, yine Aykut geldi. Aykutlar zor.
Aa, aa gerçekten biliyor. Ya, yeni geldiniz ya ondan dedim yani.
Hikayeli olduğu zaman zor oluyor.
Sizin falınıza mı bakılacak? Aa nereden bildiniz? Aa nereden biliyor? E, arkadaşta fincan yok, sizde var, o yüzden dedim ya. Verin. Ha, buyurun. Aa!
Fal bakıyor Aykut.
Ben şu an gerçekten şok oldum yani. Demek kahve içtiniz ha? Aa vallahi bildi. Sen terk edildin değil mi? Aa bu nasıl bir... Orada mı gördün bunu? Yok burada görmedim. Senin salaklığından belli. Ne bu ya? otuz lira verdin iki yüz liralık ooo oo, her şeye o diyorsun ya. İnanmıyorum, her şeyi biliyor. Oo halbuki aa bak telve yok. Telveyi içmiş. Acı acına mı geldin falcıya?
Furudu. Ananı. Yusuf nerede lan? Başlayacağım Yusuf'a ya. Gece gece ödümü koparttın.
Abi bunlar çok iyi ya.
Aha.
Bunları biliyorum. Bunlar çok iyi ya.
Bak bakayım üstünde bir şey yazıyor mu? Bir şey yok. Ee, aha bir şey gördüm. Bunu yazan Tosun okuyana kosun yazıyor ya la burada.
Çok iyi.
Baba, ben Amerika'ya gitmeye karar verdim.
Allah evet. Halil yine dövecek şimdi.
Allah şu kumandayı ver hele sen.
Allah senin belanı versin deyip vuracak kafasına. Allah senin belanı.
Kalk siktir git şimdi şerefsiz. Daha bakkalın yolunu bilmiyorum.
Ama baba ya.
Hadi gidin.
Arkadaşlar çizimde ilk adımımız bu, ikinci adımımız bu, üçüncü adımımız bu.
Berkcan mı bu? Berkcan.
Hadi yapıyoruz. Ne?
Yalan söyleme, paramı sen çaldın.
Hayır ben çalmadım.
Yemin et öyleyse.
En yakın arkadaşım ölsün ki ben çalmadım.
Şu Atakan'la Fatih'in Flash T V oyunculukları peki.
Yalan söyledim, en yakın arkadaşım sen olduğunu unuttum.
Bu çocuk kesin sigara falan kullanıyor. Bence de kesin içiyor bey. Sen şöyle sağlam bir kız buna. Öyle bağırarak döverek halledilmez bu iş. Sen çağır, düzgünce anlatırım ben. E iyi. Aykut gel, bir baban çağırıyor. Efendim anne, ne oldu? Merhaba ben sigara. İnsanların parasını harcar ve akciğer kanseri yaparım. En sevdiğim arkadaşım alkoldür. Merhaba ben alkol. Kötülüklerin anasıyım. İnsanları sarhoş edip kaza yaptırırım. Yani kötülüklerin anası sen benim annemsin baba. Sigara falan içmiyorum, yapma şöyle şeyler. Merhaba ben yalancılık. Kandırmakta birinciyim. En çok anne babaya söylenirim. İnsanların hayalleriyle oynayıp.
Gücümü hafife alıyorsun Obi-Wan. Neyin gücü lan manyak? Karanlık tarafın gücü. La oğlum karanlık işleri bırak bak, gel aydınlık tarafa, bizde karı kız ortam var, içki var, her şey var.
Kolu gidecek kolu.
Gelmem. O zaman kusura bakma, bu kılıcı sana sokacağım. Kılıç efekti. Pikin.
Türkiye'nin en küçük dağı.
Ee,
Çay bardağı.
Baba.
iki artı iki kaç eder?
dört.
iki ile iki yan yana getir, kaç eder?
Baba dört eder.
Allah senin belanı versin.
belanı versin. Allah senin belanı versin.
beş eder, beş. Tembel.
Gül, gülmemem gerekiyordu, odaklanıyorum.
Atmayacağım.
Oo sahipsiz para, ben bunu yerim ha.
Allah yine yine geliyor, yine geliyor Flash T V oyunculuğu çok zor.
Oğlum elin parası o, bırak onu, o senden bir gün çıkar ha.
Anne sen ne anlarsın ya?
Çok zor.
İnşallah bir hafta sonra cebinden kendi paran düşer.
Şu omzuma
Buralar değil mi baba?
Allah yine yine geldi.
doğru ya bak. Ez kulunçları iyice.
Yine geldi.
Ez. Ez. Eh, eh.
Evet.
Baba akşam arkadaşlarla kalayım mı ya?
Niye kalıyorsun? Evin yok mu senin? Allah Allah. Kal işte evinde.
Ya baba muhabbet ediyoruz zaten, hadi kalıvereyim be.
Aykut'ta pazu varmış ha, baya baya şurası yaz köşesi, şurası kız köşesi,
Ee, yok yok kalamazsın. Hayır olmaz yok.
Ya Allah'ım.
baya spor yapıyor.
Ha işte oraları bastır. Bas. Lan bu en son yaptığın hareket ne için gir?
Beş noktalı uyku tekniği baba. Ben arkadaşlara gidiyorum.
<laughs> beş noktalı uyku tekniği mi abi? Her zaman da aynı kapı ya.
Frodo'yu bırak. Elimdekini görüyor musun? Zemzem suyu bu. Kıhlama lan kafir dedim, acıdan getirdi. Saygı duy biraz oç. Allahu Ekber. Yavaş ol ayu, Allahu Ekber.
<laughs> Hacı dedem getirdi ne ya?
O ne lan? Oh ana.
Şu an gülmüyorum. Bu sadece tebessüm.
Allah belanı benim. Anam dedemin suyu gitti. Bırak lan oç.
Anneanne kırmızı mı mavi mi?
Abi Berkcan'ın anneannesi efsane.
Şöyle türe Matrix'e hoş geldiniz.
<laughs> Ben onu izlememiştim. <laughs> Şöyle türe Matrix'e hoş geldiniz.
Oğlum bir bardak su versene.
Kes be yaşlı moruk, kendi suyunu kendin al.
Benim içim yaktın.
<laughs> Abi şu Flash T V oyunculuğu harika.
Bir gün inşallah evin ocağın yanar.
Evim, evim yanıyor. Ocağım yanıyor, evim
Abi niye yakmışlar orayı?
İyi misin Harry? Kolum kırıldı galiba. Geldim geldim korkma. Bir büyü yapacağım, bir şeyin kalmayacak. Hocam yapmasanız son gül olsun. Şarkı söylemos. Fiu. Yeni kolun hayırlı olsun. Bak böyle kıvırabilirsin. Sonuçta sağ el istediğini yapabilirsin. Çocuğun kolunu çüke çevirdin lan.
Abi yirmi lira verir misin?
Demin verdiğim yirmiyi ne yaptın?
Burada.
Ah kırk lira borcun var.
kırk lira var lan.
Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
<laughs> Yine
Burası çok sıcak yani. Almanya hiç bu kadar sıcak değil. Bir de artı burada nem çok fazla yani. Gamze biraz daha baklava yersen getireyim. Teşekkürler Aykut, yemeyeceğim daha fazla, sağ ol.
Teyze anca park edecek yer bulabildim arabayı, öpeyim elini.
Sağ ol yavrum, geç otur bak şöyle. Aykut bak Gamze'nin nişanlısı.
Bir dakika,
Kardeşim bayram mübarek olsun. Rahatsız mı arkadaş?
Oğlum hoş geldin desene. Aykut iyi misin? Aykut! Aykut!
<laughs> Allah mesut etsin Gamze bacı. Ama bak iyice yavaşladı bu telefon. Değiştirelim artık ya.
Sen laftan anlamayacaksın değil mi? Bak yavrum, bu zamana kadar sana aldığım yeni telefonlarla
yine Aykut'la hayat dersi.
Zenginliğin hayalini kurabilirim. Ama sen hala utanmadan gelmiş yeni telefon istiyorsun. Bunu bize neden yaşatıyorsun? Sana yeni telefon Bunu artık anla.
Bu adamdan çok iyi baba olur ya.
Alım yeni telefon yok sana. Bunu anla.
<laughs> Çok iyi şarkı abi.
Annen haklı. Başka yaşayanlar da var.
Yeni
Bu kadar bencil olma. Mesela kardeşim sürekli senin eskilerini Artık sıra onda.
şey de güzel çıkıyor. Yok sana.
Sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra onda, sıra.
Oh yeah.
Benim yerime takın yavrum. Ben takayım, bu yaşıma gelmişim. Ben evlat doğurmamışım.
Dur anne, ben takarım.
Dat bornoz abi.
Frodo iyi misin? O geliyor. He? Son gol. Ee, son gol! Kaçın lan, son gol geliyor, kaçın!
Bu devirde kimse sultan değil.
Kışkırtma bile beni.
Abi bu vücudu nasıl yaptın ya? Bir anlatıver ya. Hemen anlatayım. Öncelikle yatmadan önce üç tane yumurta beyazı yiyeceğim. Sonra yaprak yiyeceğim.
Protein tozu alıyorsun.
Yaprak yiyeceğim. Ondan sonra sahilde karı kız keseceğim. Ne bakıyorsun? Bana mı bakıyorsun? Döven mi?
Efendim bütün dünyasının ırkçı olduğunuzu konuşuyor. Ben mi ırkçıymışım? Külliyen yalan. Her duyduğunuza inanmayın siz de. Ben sadece Yahudileri sevmiyorum. İşte buna ırkçılık deniyor efendim. Meselası ki ben pırasa da sevmiyorum. O da mı ırkçı?
<laughs> Hitler çok iyiymiş. Gül.
Fatih Tekin! Kurşun yedin ey, sol yanından yaralandım.
Tamam oğlum abartma lan, sildik işte amına koyayım tamam.
Anneanne seni arıyorlar ha.
Alo. Alo.
Evet, yine bir gülmeme challenge'ın sonuna geldik. Ben e, başarabildiğimi yine düşünmüyorum. Yine güldüm ama çok iyiydi bu arada. Türk Vine'lar bayağı iyiydi. Hatta bence yabancılardan daha komikti. Hepsi birbirinden iyiydi. Bu videonun da burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz ve daha fazla böyle video görmek istiyorsanız lütfen beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.